Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir içerik, yeni bir sürüşteyiz. Abi, burada bir ufak bir işimiz vardı, onu atlattık, hallettik. Onu halledince de dönüşe geçelim. Burada da şimdi dönüşte de bir sürüş yapacağız. Şurayı da kapattım, lastik koptu ya. Çıt çıt diyordu. Şimdi neyse, şu trafiği görüyorsunuz değil mi abi? Bak. Şöyle diyeyim, yeşil yansa da bu arabaların bir kısmı geçemeyecek büyük ihtimal. Aha, durdurdu. Ortalık kaos ya. Bakalım biz geçebileceğiz mi? Polis amca bize yandı. Heh. Vallahi iyi yönlendirdi. Gerçekten iyi yönlendirdi. Takdir ediyorum. Ben yine buradan gideceğim. Kaostan uzak duralım. <laughs> Yani sen de hak ediyorsun ama yani. O da orada durmuşsun abi. Tırmanmaya devam. Ha, burası o kadar sakin ki işte arabalar aslında burayı pek kullanmıyor. Yani işleri olmuyor çünkü aslında biraz da güzergahları değil. Burası o konuda iyi.
Aleti zıplatayım mesela, işte artılar abi. Scooter. Bak. Yani buradan böyle gidebileceğiz. Şuradan çıkabileceğiz. Sağdan soldan hop en öndeki yerimizi alacağız. Yani bunu arabayla yapamazsın. İmkanı yok yani. Ya hasta olunca da hiç tadım tuzum yok ya. Işık yandı. Keza gene burası sıkışık. Aynı şekilde. Ama abi bu aletle küçüklüğün avantajını kullanarak tabii dikkatli bir şekilde yarabiliyorsunuz yani burayı. Yani o yüzden eğer araba kullanmak zorunda değilseniz yüzde yüz bence gerek yok. Bisiklet olur, scooter olur, motosiklet olur. Bunları alabilirsiniz. Bak yani gene en sondaydım. Geldik. En öndeki yerimizi aldık. Işık da yandı. Yani daha ne olsun. Yani o yüzden eziyet etmeyin yani kendinize boş yere. Ama diyorum ben araba kullanmak zorunda değilseniz. Ben illaki araba kullanmak zorundayım, şansım yok diyorsanız ona da yapacak zaten bir şey yok. Abi. Ona mecbur zaten ben de katlanıyorum. Hatta yani çocuğu arabayla okula götürüyorum mecburen. Sabah. Ya bir buçuk kilometre yol herhalde ya. Bir buçuk kilometre bile yok bak götürdüğüm. Eve yani git gel en fazla iki iki buçuk kilometredir. Ya bugün götürdüm mesela. Baktım kavşağa geçemeyeceğim. üç dört ışık yanacak, kilitlenmiş. Sağda boşluk vardı. Sokağa çek, sokağa girdim. Arabayı kenara çektim. Vallahi yürüdük daha hızlı vardık ya. Onu beklesem daha kötüydü. Ha mesela bak. Burası gene sıkışık. Ama böyle tabii dikkat ederek buraları böyle atlatabiliyoruz. Bak dikkat ederek dedim şu mesela yaya benim farkında bile değildi. Benim farkında bile değildi mesela yaya. Şurada solda duracağım bilerek. Çünkü sola döneceğim. Ah. Biraz da önde duruyorum ki kendimi göstereyim aslında. Amacım bu birazcık. Hani niye öne geldin diye sorarsanız amaç kendimi göstermek diğer sürücülere karşı.
Bir şeyler bir şeyler. Yani güvenliğinizi siz kendiniz alacaksınız bu aleti kullanıyorsanız. Ya yok yol benim hakkım, beni görecekti, bana yani yok öyle bir şey yok abi. İnan ki öyle bir şey yok. Gözünüzün yaşına bakmazlar. Sen yerde sürüklenir hastanelik olursun. Sonra dersin ki ya ben haklıydım. E senin haklı olmanın bir anlamı yok. Dikkat edeceğiz abi bu aleti sürerken. Hani bizi görmüyorlarmış gibi süreceğiz. Ki ben öyle yapıyorum her zaman. Ben hep bu şekilde sürüyorum. Evet, ışık da yandı. Devam edebiliriz yolumuza. Yani çileyi çekmenin anlamı yok abi. Ki hiç kastıra kastıra da gelmedim. Yani istesem de kastıramam bu aletle de. Yani normal normal geldik işte ya. Buradan dönelim. Ara sokaklardan hiç. İnsanlarla uğraşmadan, hiç kimseyle takışmadan, etmeden, başımız ağrımadan. Önemli olan eve varabilmek. Zaten bir kavga etmeye başlasan trafikte vallahi evin yolunu bulamazsın yani. Gerçekten evin yolunu bulamazsın. Neyse bayağı da geldik zaten. Evimize de yaklaştık. O zaman ne yapalım abi? İçeriğimizi sonlandıralım şurada güzel güzel. Burası müsait. Güzel bir yer. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.